İyi akşamlar. Aksu Turizm'den İsmail ile birlikteyiz. Fişek City mücadelesinde galibiyetle sahadan ayrıldınız. Şık goller gördük Niyazi'den ve Can'dan. Maç içinde e, ilk yarı bazen kopukluklar yaşadınız. İkinci yarı bunu telafi ettiniz. İsmail, söz sende.
Evet, ilk yarı biraz kopukluklar oldu. Bunun açılması gerekiyordu. Sahaya çıktı Niyazi, Can ve İlyas. Erkan'ın da e, gayretleriyle galibiyetle ayrıldık. Tabii kalecimiz Habib'i de burada unutmayalım. Ona da büyük işler düşüyor. Bravo, bravo. Diğer arkadaşlarda da yapmış olduğu maçtan dolayı teşekkür ederiz. Galibiyetle ayrıldık. Onların da ayağına sağlık. Teşekkür ederiz. Bundan sonraki maçlarda başarılar dilerim.
Size de başarılar diliyorum.
Tüm takımlara.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Fişek City'den Abbas'la birlikteyiz. Abbas, e, Aksu e, yarı final ve final görmüş. Daha önce e, şampiyonluk almış, sezon şampiyonluğu almış bir takım olarak rakibiniz oldu. E, golleri bulan taraf açıkçası Aksu oldu. Çok güzel bir baskı yaptınız rakibinize. Ama gol bulamıyorsunuz geçmiş maçlarda da. Bu bozulacak mı? Bu maç hakkındaki yorumların neler olacak?
İlk yarısında gayet başa baş dengeli. E, rakibimizi iyi analiz etmiştik. Kenarları çok iyi açılıyorlardı. Kenarları kapattık. İkinci yarıda bir sistem değişikliği, bir kondisyon düşüklüğü, rakibin de tecrübesi devreye girdi. Bu kadar fark olmasını istemezdik ama ilerideki maçlarda galibiyet peşinde olacağız. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar dilerim.
İyi akşamlar diliyorum. İlerleyen maçlarınızda başarılar.
Teşekkür.